Sağa doğru alalım. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Şimdi tam sol yaparak evet. bir U dönüşü gerçekleştirdik. Trafikteki en tehlikeli manevralardan birisidir. Evet, ama şu an şurada. U dönüşü. Evet. Devam edelim. Fiyon diyorlar ya, buralarda onun rahat hissediyorsun yani, bir rahatlama hissediyoruz. Aynen. Zaten o alışveriş merkezleri, bilmem neler, ayak ağrıları o da sırf elektrikten... Elektrikten dolayı, Aynen. değil mi? Aynen. manyetik alanlardan geçiyoruz, sosyal öfke. Fiziksel bir yorgunluk yapıyor. Aynen. Buralarda da rahatlama oluyor. Buralarda biz üstümüzde elektriği atıyoruz. Aynen. Çocukların... Saha doğru sert dönüş olduğunu gösteriyor bir tabelemiz vardı orada. Çocukları şey yapıyorum, çıkartıyorum ayakkabılarını asın toprağa. Tabi askerler de yaparlar öyle. Yani bir kasisimiz var, kasislere gelmeden önce Hı -hı. hızımızı ayarlıyoruz. Kasisin üstünde kesinlikle evet. fren yapılmıyor. Öyle Aracının söyleyeyim. rahatlıkla geçmesi gerekiyor. Hı -hı öncesinde yapıyoruz. Evet. Sonra... Hızımızı ayarladık. Tekrar kasisten geçmeden önce bırakıyorsun. Evet. Freni o şekilde geçiyoruz. Ben ondan sonra bir kere de eşimle iken alıp deneyeceğim. Öyle de olur. Ama birçok kasisi ikinci viteste geçirebiliyor zaten. Geçilebiliyor, evet. Genelde o şey yapıyor. Biri alıyor öyle şey yapıyor. Ha, Olabilir evet. tabii. O da öyle rahat ediyor. sa şeridimiz mecbur karşıydı. Aynen. Girip çıkmak durumunda kalıyoruz. You önemli have... olan o şeritte devam etmemek, tekrar evet. şeridimizin içerisine girmek. O heyecanım hiç kalmadı. Evet. Çok şükür. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Genelde orada duruyordum ben mesela, ha, değil mi? Hareketli durup, dur, Aynen. o da bir yöntem yani durup da geçebilirsin kendini evet. nasıl rahat hissediyorsan öyle yapacaksın illaki hareketli geçmek zorunda değilsin. Ama hareketli geçebiliyorsan bu senin artık kendine olan özgüveninin daha artmış olduğunu gösteriyor. Kırmızı ışıkta stop ettirmeden kalkı zaten önemli bir unsur. Zaten Aynen. adayları en çok sıkıntıya sokan konu bu oluyor. Evet kesinlikle. Zaten hani büyük stresim buydu benim. Evet, şimdi o stresiniz de kalmadı. Eskisine göre daha rahat hissediyorsunuz kendinizi. Orada tam debriyaj basıp o şekilde Aynen. ilerlemen lazım. Tam Aynen. debriyaj olacak. Tamam. Takip mesafemizi biliyorsunuz. Hızımızın yarısı kadar bir mesafe bırakıp o şekilde devam ediyoruz. Evet, evet gene sabah olmasına rağmen yoğun bir Şirinyer trafiği. Dümdüz gideceğiz Şirinyer merkezden geçeceğiz. bir şey öğrenmişim değil mi? Nasıl? <laughs> Bugün derslerden bir şey öğrenmişim değil mi? Artık, <laughs> e, derslerimizin sonuna geldiğimiz için yani kullanmanızda epey bir fark oluşmuş durumda. Hafifçe debriyajımıza basalım. Tekrar kaldırsın bir sorun Hı -hı. değil bunlar tamam. Şimdi basarsak Debreyece artık sonuna kadar gidebiliriz Kırmızı Hı -hı. ışıklara yaklaşırken Hı -hı. Kırmızı ışığı gördüğümüz anda gazı kesebiliriz Hı -hı. Çünkü nasıl olsa duracağız Veya durma Hı -hı. ihtimalimiz var Yakıt ekonomisi açısından bunlar Önemli Hı -hı. E, Kendi aracınızı kullandığınız zaman Yakıt sarfiyatının ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz Göreceğiz. Zaten lastik basınçlarının Kontrolü işte böyle kırmızı ışığa yaklaşırken gazın kesilmesi uygun mesafede. Bazı insanlar sonuna kadar gazlı gider, sonunda sert bir frenle durmaya çalışır. Bunlar çok ciddi yakıt sarfiyatına sebep oluyor. Aynı zamanda tabii ki sert kalkışlar, yani seri kalkışlar da çok fazla yakıt sarfiyatına sebep olur. lazım. Yolun ortasında bir yere bırakamazsınız hı. öyle. Eğer evet. sizin arkanızda çok tehlikeli bir durum oluşmayacaksa, hı hı. frenle durup yere <laughs> yol vermemiz gerekiyor. Yani yolun ortasında kalmış yere doğru değil. Evet, gördüğünüz gibi bir şeyler öğrenmişim çok şükür. <gülüyor> <gülüyor> İnşallah artık e, iş yerimize Gidip, Kendi aracınızla gideceksiniz bir iki gün o, içinde. O artık kesin. Buradan sola doğru döneceğiz. Bucak heykel. Aldık. Devam et bakalım. Yol bizim hakkımız ama oraya da tabii ki yol vermeyeceğiz diye bir mana çıkmıyor. Hı hı. Geçelim. Şimdi sol sinyal ve şöyle sola doğru. Sağdan gelen trafiğimizi tabii ki kontrol ediyoruz. Hı. Müsait olduğunda. Güzel. Buraya doğru, sağa doğru. Sen de geç. O yayalara ya, saygı valla. hat safhada yani çok güzel. <laughs> ne yapayım şimdi adam yolun ortasından geçiyor. <laughs> Aha bak Oradan sağa gibi dönüyoruz. panik yapmadan hallettim değil mi? Tabii ki. Dersleri şimdi. onun için aldınız zaten. Ha, hafif şey yapıyorum. Hemen Bakıyorum bir bire alalım bire alalım. Biri Alayım mı? Tamam. Bas debriyajına bire al. Kaldır debriyajına. Çok güzel. Tabii ki bu büyük, büyük araçların yanına girerken dikkatli olmak Aha. gerekiyor. Bunların dönüş açıları küçük araçlar gibi Süper, olmuyor. Evet. Manevraları birazcık daha az, hı hı. o yüzden biraz uzaktan takip ve daha fazla manevra hakkı tanımamız gerekiyor. Hı hı. Uzun araçlara, otobüs, kamyon gibi araçlara dikkat edeceğiz. O zaman biraz daha geriden durmak lazım. Tabii ki birazcık daha geriden çünkü dönerken gördüğün gibi açıyı daralttı açıyı orada daraldı, bayağı. Evet. O da bizde sıkıntı yaratabilirdi. Neyse ki bir sıkıntı olmadı. Şimdi gene önemli kavşaklardan birisine geliyoruz. Hı hı. Şu saat itibariyle yol mudur bilmiyorum ama şu anda rahat gözüküyor. Orada da geçiş dört yol ağzı. Hı, hı Şu anda rahat gözüküyor. Hastanedeki dört gibi. yoldan her tarafı kontrol edeceğiz. Hı hı. Şimdi o zaman biraz Şimdi bas duracağım. ebrejine, freni yumuşatalım. Burada tam bir geçiş üstünlüğümüz yok. Al bire, bire al. Evet, yavaşça arabayı ilerletelim. Yolu yavaş yavaş almaya çalışacağız. Bu arkadaş bizden önce davrandı. Hı -hı. Evet. Yani kimsenin bir geçiş üstünlüğü yok burada. Burada yolunu bulan Hı -hı. gidiyor. Tekrar. Yanlış mı yaptım? Aldım. mı? Aldım. Faslılı. Faslı mı? Faslı. Aralıklı yanıyor yani. Hı. Onu diyecektiniz herhalde. Faslı bana göre faslı. <laughs> faslı. Anlayana kadar yani birkaç saniye <laughs> Şöyle Hafiften. Yine bir dört yol azı var buraya dikkat. Tamam devam edebiliriz. Yeterince geniş bir yer olduğu için Hı. görüşümüz kuvvetli. Evet, o yüzden fazla evet. oyalanmadan geçiyoruz. Biz çalışması da yapacağız. Orada yapamayız park çalışmalarını. Evet. Neyse çünkü hani o gidiş gelişler bilmem neler çok dar ya. Tabii dar. Oraları biraz sıkıntılı yerler. Sana da düşün. Trafikte korna çalanlar zaten kendi yetersizliklerini ifade etmek için korna çalarlar. İyi bir şoför korna çalmaz. Kornasına basmaz. ışaktan geçtikten sonra ışığımız hmm. gene yeşil. Evet. Hafta devam ediyor. Yedi buçukta çok trafik oluyor çünkü artık insanlar arabalarıyla gitmeyi tercih ettiği için. Bir yarım saatte erken deneyeceksin herhalde Aynen. ilk birkaç gün. Bırak alıyorum ama. Tabii olur. Düzü bulduk mu Dikkat edersen burası bir köy yolu. Evet. Yani şehir dışı bir hı, hı. Yani yolu boş görsen biri tabii ki bir yabani hayvanın veya evcil bir hayvan da olabilir. Yolu atlayabildiğini hı. düşüneceksin. Hı hı. Sağdaki soldaki ağaçlardan hı hı. Ee, görüşümüzü kapatan yerler var. Şimdi yolun ufuk çizgisi gözükmüyor. Hı hı. Bunun hemen arkasında bir yolda bir engel olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden temkinli geçiyoruz. Hafif süratı düşürdük. Evet şimdi ne bir Aynen. görüş aldık tekrardan hafiften gazlayabiliriz. Aynen. Dönüşünü görmediğiniz virajlara Hı -hı. dikkatli gireceksiniz. Mutlaka bir şey olabileceğini düşünün. Yolu boş farz, varsayamayız. Evet. Gene bak bazıma. yolun uzun çizgisinden sonrasını görmüyoruz. Yolu Hı -hı. uzunlamasını görmüyoruz. Acaba orada bir şey var mıdır? Yani bir düşünmek gerekiyor. Devam. Bu süratler zaten düşük. Çok sorun değil. Evet şimdi net bir görüş alıyoruz. Aldım. Şimdi devam. Güzel yerlermiş. Güzel. Buraya ilk defa geliyorsunuz galiba. Evet. Gerçi buralar düğün salonları falan var değil mi? Var düğün salonları. İşte var. oraya şey neydi önüne? Tabelayı gördük. Bir kırmızı bir siyah araba. Ne demek bu? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorsun. Sollama yasağı. Yerdeki yol çizgisinden de sollamanın yasak olduğunu anlayabilirsiniz. Anlayabilirsin. Evet. Kesik. Bak şimdi kesik kesik O kesiklerde yol birleştiği yerlerde yerde. geçiş hakkı veriyor. Evet. Genelde evet. düz çizgi. Orada gördüğün gibi Hı. buradan sollayarak geçemezsin demek. Yok. Bunları biliyorum. Evet. Şimdi kesikler benden taraftaysa ben sollama yapıyorum. Evet. Değil mi? Evet. Öyle, ha. öyle çift şeritli yollar da evet. var. Karşı taraftaysa ben yapamam. Karşı evet. Yapıyor. Yol çizgilerine evet. de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben zaten ustalaşana kadar biraz sollama mollama yapma. Zor. <laughs> <laughs> Nasıl bir cesaretse ben mesela işim beni Gaziantep'e kadar götürmüştü bir kere. Evet. Sonra ben Gaziantep'ten kendi arabamızla Gaziantep'ten yani o şehir trafiğine girmiyorum. Çocukları da aldım, gittim şey, özlere ee, tek başıma. Tek başınıza gittiniz. Gittim evet. Çok iyi. <laughs> ama işte şu an mesela nasıl bir cesaret diyorum ya, yani. Evet. Deli cesaretiymiş o biraz, cahil cesaret. Cahil cesareti. Bir de çocuklar var yani. Evet. Trafiğe bu şekilde çıkan tabii insan çok var, o cesareti gösterip çıkıyor ama eğitim almadan trafiğe çıkmak çok yanlış bir hareket. Evet, ne yapacağız şimdi, bir vites küçültelim bakalım sal sinyalimizi verelim. Evet. Şöyle bir dönem bir bekleyelim istersen biraz. Virajı bir tamamlayalım. Önümüzü biraz daha görürsek evet. bunu sollayıp geçme şansımız olabilir. Bence hiç sollamayacağız şu anda çünkü yolda da bir yapım çalışmaları var. Evet. Birinci vitesten de devam edebilirsin artık. Evet, devam edelim. Çünkü hem yol çalışması var hem de burada sallama zor. Hı evet. Uluca Kaynaklar Köyü. Hı hı. Köyün içine doğru giriyoruz. Yukarıya doğru devam herhalde değil mi? Evet sola doğru. araçlardan dolayı hmm. tam sağ şeridi kullanamıyoruz. O yüzden evet. karşı şeridin üstünde de gitme durumumuz söz konusu. Evet. fazla bayağı sağdan soldan soldan sağ. Benim ailemin oturduğu yer böyle arkası da. Evet, ya, şey olarak. Etrafı bahçe. Gördüğünüz gibi gördüm köpeği de. <laughs> evet. Uzak geçtim diyorsunuz. Evet. Her şeyi görecek trafik polisi. Şey, e, Trafikte sürücü her şeyi görecek. Arabayı 360 derece değerlendirebilmeniz lazım trafiğinizi. İlk derslerde adaylar sadece öne bakarken son derslerimize doğru artık bütün çevresini değerlendirebilecek hale geliyorlar. Evet. Güzel. Hemen bire alıyoruz. Tekrar sola doğru çıkartıp yürü yürü. Kar, karşıdan gelen araç zaten biraz sağa çekecektir mecbur, çekmeye. Hı hı. Devriyor, Burada okul önü olduğu için kasisler var, süretimizi uygun bir sürete düşürüp o şekilde yola devam edeceğiz. karşıda çok bu ok işaretlerini gördük sola doğru. Hı. Sert bir viraj olduğunu anlıyoruz. Hemen süratimizi düşürdük. Ona göre dönüyoruz. Siz de bastınız. Ben de bastım aynı anda. Tamam. basmadım bir şey. Basmadınız Yok. mı? Hadi ya. Basacaktınız o zaman. Yok ayağımı attım ben zaten. Tamam. Ayağımı koydum. Tamam. Kontrol tam. Kontrol tam olduktan sonra Hı. bizim müdahalemiz olmaz. ok işareti soldan devam edin aslında. Evet yavaşlayalım şimdi. Şurada duvarın dibine doğru yarı bir, bir yanaştıralım. Nereye? Şurada. Şu karşıdaki. Karşıdaki. Sağ sinyal. Az depresyonu, fren yumuşat, güzel. bırak freni. Evet, evet yeterli. Geri vites tam sağ yaptık ve iki araç arasına giriyoruz. Arkadaki aracı iki farını da göreceğiz. Yeterli. Evet. Bir buçuktur. Sol, Bir buçuktur. sol yapıp tekerlerimizi düzelttik. Şimdi bu aracın köşesiyle aynamızı eşitlememiz gerekiyor. Evet yavaş. Orada tam sol yapalım. Evet, yavaş yavaş aracımızın park yerine oturduğunu göreceğiz şimdi. Daha yavaş. Evet, aracımız paralel olduğu için şu anda parkımız bitmiş vaziyette.